Öğrendiklerimizi pekiştirelim. 1. Tanesi 35 TL olan kalemlerden 12 tane aldım. Kaç TL öderim? 35 ile 12'yi çarpalım. 2 kere 5 10. 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 3 6. 1 de elde 7. 1 kere 5 5. 1 kere 3 3. Toplayalım. Burası 0. 7 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 1 3 daha 4. Toplam 420 TL öderim. 2. 248 sayısının 34 katı kaçtır denmiş. 248 ile 34'ü çarpalım. 4 kere 8 32. 32'nin ikisi elde var 3. 4 kere 4 16. 3 de elde 19. 19'un 9'u elde var 1. 4 kere 2 8. 1 de elde 9. Evet, 3 kere 8 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 4 12. 2 de elde 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 3 kere 2 6. 1 de elde 7. Toplayalım. Burası 2 olur. 9 4 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 1, 9 ve 4'ü toplarsak 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 1, 7 daha 8. Evet. 248'in 34 katı 8432 eşittir. 3. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. A şıkkı 86 çarpı 5. 5 kere 6 30. 30'un 0'ı elde var 3. 5 kere 8 40. 3 de elde 43. İşlemin sonucu 430'dur. B şıkkı 4 kere 9 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 4 kere 1 4. 3 de elde 7. 4 kere 8 32. Sonuç 3276. C şıkkı 6 kere 8 48. 48'in 8'i elde var 4. 8 kere 0 0. 4 de elde 4. 8 kere 7 56. İşlemin sonucu 5648. Ç şıkkı 5 kere 6 30. 30'un 0 elde var 3. 5 kere 2 10. 3 de elde 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 5 kere 8 40. 1 de elde 41. 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde 5. 2 kere 8 16. Toplayalım. Evet, burası 0, 3, 2 daha 5, 1, 5 daha 6, 4, 6 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 1, 1 daha 2. İşlemin sonucu 20.650. D şıkkı 3 kere 6 18, 18'in 8'i elde var 1, 3 kere 7 21, 1 de elde vardı 22, 22'nin ikisi elde var 2, 3 kere 5 15, 2 de elde vardı 17. 4 kere 6 24, 24'ün 4'ü elde var 2, 4 kere 7 28, 2 de elde 30, 30'un 0'ı elde var 3, 4 kere 5 20, 3 daha 23 yapar. Toplayalım. Burası 8, burası 6, burası 7, burası 4, burası da 2 olur. İşlemin sonucu 24.768'e eşittir. 4. Aşağıdaki çarpma işlemlerinde kutulara yazılması gereken rakamları bulunuz.
Evet, A şıkkı. Evet, şimdi şuradan hareket edelim. 2 ile bir sayı çarpılmış 164 olmuş. 164'ü 2'ye bölelim. 16'nın içerisinde 2 8 kere. 2 kere 8 16. Çıkardığımızda 0 olur. 4'ü indirelim. 4'ün içerisinde 2 2 kere. 2 kere 2 4. Demek ki çarpılan sayı 82'ymiş. Bakın burası 8, burası da 2 olacak. Şimdi 492'yi 82'ye bölelim. 6 keredir. 6 kere 2 12. 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 8 48. 1 de elde 49. Evet. Demek ki şuradaki sayı da 6'ymış. B şıkkına bakalım. Şimdi 2 ile bir sayı çarpılmış 134 olmuş. 134'ü 2'ye bölelim. 6 kere 2 12. 1 kalır. 4'ü indirelim. 14'ün içerisinde 2 7 keredir. 2 kere 7 14. Demek ki burası 7 olacak. Şimdi 402'yi de 67'ye bölelim. Şuradaki sayıyı bulalım. 402'nin içerisinde 67 6 keredir. 6 kere 7 42. 42'nin ikisi elde var 4. 6 kere 6 36. 4 daha 40 olur. Evet. Burası da 6'ymış. C şıkkı. Şimdi 9 ile bir sayı çarpılmış 387 olmuş. 387'yi 9'a bölelim. 38'in içerisinde 9 4 kere, 4 kere 9 36, çıkarınca 2 olur. 7 indirelim. 27'nin içerisinde 9 3 kere, 3 kere 9 27. Evet, burası 43 olacak. Demek ki buradaki sayı 3'tür. Şimdi 215'i de 43'e bölerek şuradaki sayıyı bulacağız. 5 keredir. 3 kere 5 15, elde var 1. 5 kere 4 20, 1 de elde 21. Burası da 5'miş. 5. Aşağıdaki çarpma işlemleri ile bunların sonuçlarını aynı renge boyayınız denmiş. Şimdi 478 ile 9'u çarpalım. 9 kere 8 72. 72'nin ikisi elde var 7. 9 kere 7 63. 7 daha 70. 70'in 7'si elde var 7. 9 kere 4 36. 7 daha 43. İşlemin sonucu 4302. Evet, bakın bununla eşleşmiş oldu. Evet, diğer işlemi yapalım. 349 ile 32'yi çarpacağız. 2 kere 9 18, elde var 1. 2 kere 4 8, 1 de elde 9. 2 kere 3 6. 3 kere 9 27, elde var 2. 3 kere 4 12, 2 de elde 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 3 kere 3 9, 1 de elde 10. Toplayalım. 8. Burası 16'nın 6'sı elde var 1. Burası 11'in 1 elde var 1. Burası 1. Burası da 1. 11.168 bulduk. Bakın bu da bununla eşleşmiş oldu. Şimdi 564 ile 67'yi çarpalım.
7 kere 4 28, elde var 2. 6 kere 7 42, 2 daha 44, elde var 4. 7 kere 5 35, 4 daha 39. 6 kere 4 24, elde var 2. 6 kere 6 36, 2 daha 38, elde var 3. 6 kere 5 30, 3 daha 33. Toplayalım. 8, 8, 17'nin 7'si elde var 1, 7, 3. 37.788 bulduk. Bununla eşleşmiş oldu. Son olarak 843 ile 21'i çarpalım. Burası 3, 4, 8 olur. 2 kere 3, 6, 2 kere 4, 8, 2 kere 8, 16. Toplayalım. 3, 10'un 0 elde var 1, 17'nin 7'si elde var 1, 7, 1, 17.703 olarak bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Evet, bunları boyayalım şimdi. Burasıyla burası aynı. Evet, bununla da bu aynı. Bununla bu aynı. Bununla da bu aynı oldu. 90. sayfa. Öğrendiklerimizi pekiştirelim. 1. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. A şıkkı. Önce parantez içini yapalım. 8 ile 10'u çarptığımızda 80 olur. 4 ile de 80'i çarptığımızda 320 buluruz. B şıkkı. Önce parantez içini yapalım. 4 ile 10'u çarptığımızda 40 olur. 8 ile de 40'ı çarptığımızda da 320 buluruz. B şıkkı. Evet, 11 ile 3'ü çarptığımızda 33 olur. 33 ile de 7'yi çarpalım. 231 olur. Şimdi 7 çarpı 11 77. 77 ile 3'ü çarpalım. 231 olur. C şıkkı. Evet, önce parantez içi 100 ile 3'ü çarptığımızda 300 olur. 2 ile de 300'ü çarpınca 600 buluruz. Burada önce 2 ile 3'ü çarpalım. 2 ile 3'ün çarpımı 6. 100 ile de 6'yı çarptığımızda 600 buluruz. C şıkkı. 5 kere 9 45. 45 ile 18'i çarptığımızda 810 buluruz. 18 ile 5'i çarparsak 90 olur. 90 ile de 9'u çarptığımızda gene 810 buluruz. 2. Aşağıdaki çarpma işlemlerinde boş bırakılan yerlere hangi sayıların geleceğini bulunuz. A şıkkı. 12 çarpı 9. Bakın burada 8 var. Buraya 8 yazalım. Şimdi burada B şıkkına baktığımızda olmayan sayı 4'tür. Buraya 4 yazalım. Şimdi C şıkkında burada 17, 7, 6 var. O zaman buraya 17 yazmalıyız. Ç şıkkında burada da bakın 12 şu tarafta yok. O zaman buraya 12 yazmalıyız. 3. 6, 11, 9 sayılarının çarpımını sayıları 3 değişik sırada yazarak bulunuz denmiş. Evet, şöyle yapalım önce. 6 çarpı 11 çarpı 9 olsun.
Evet, 6 çarpı 99 eşittir 594 yapar. Şimdi şöyle olsun. 6 ile 11'i önce çarpalım. Sonra 9'u çarpalım. 6 kere 11 66 çarpı 9. Gene 594 bulduk. Bu sefer de şöyle yapalım. 6 ile 9'u çarpalım. Sonra 11 ile çarpalım. 6 kere 9 54. 54 çarpı 11 594'e eşittir. 94. sayfa öğrendiklerimizi pekiştirelim. 1. Aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız. A şıkkı 32 çarpı 30. Şimdi 3 ile 32'yi çarptığımızda 96 olur. Bir de 0 eklersek 960 buluruz. B şıkkı 76 çarpı 100. 76'nın yanına 2 0 eklersek 7600 olur. C şıkkı 143 çarpı 10. 143'ün yanına bir 0 eklersek 1430 olur. Ç şıkkı 26 çarpı 90. Şimdi 9'a 26'yı çarpalım. 9 kere 6 54. 54'ün 4'ü elde var 5. 9 kere 2 18, 5 daha 23. Bir de 0 eklersek 2340 olarak buluruz. D şıkkı 41 çarpı 70. 7 ile 41'i çarpalım. 7 kere 1 7, 7 kere 4 28. Bir de 0'ı eklersek 2870 olur. E şıkkı 67 çarpı 600. Şimdi 6 ile 67'yi çarpalım. 6 kere 7 42, elde var 4. 6 kere 6 36, 4 daha 40. Şimdi bir de 2 sıfırı eklersek işlemin sonucu 40.200 olarak bulunur. 2. Aşağıdaki çarpma işlemlerinde boş bırakılan yerleri tamamlayınız. A şıkkı. Şimdi 300 ile biz 6'yı çarparsak 1800 buluruz. B şıkkı 800 ile 4'ü çarparsak 3200 buluruz. C şıkkı 600 ile 9'u çarparsak 5400 buluruz. Ç şıkkı 40 ile 200'ü çarparsak 8000 buluruz. 3. Aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız. A şıkkı 46 çarpı 5. Şimdi 46'yı 10 ile çarparsak 460 olur. 2'ye bölersek 230 olarak buluruz. B şıkkı 68 çarpı 5. 68'i 10 ile çarpalım 680. 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar 340 olarak buluruz. C şıkkı 62 çarpı 50. Evet. Şimdi 62'yi 100 ile çarpalım. 6200. 2'ye bölersem 3100 olarak bulurum. Ç şıkkı 34 çarpı 50. 34'ü 100 ile çarpalım. 3400. 3400'ü 2'ye böldüğümüz arkadaşlar 1700 buluruz.
D şıkkı 24 çarpı 25. 24'ü 100 ile çarpalım. 2400. 2400'ü 4'e bölersek 600 buluruz. E şıkkı 12 çarpı 25. 12'yi 100 ile çarpalım. 1200. 1200'ü 4'e bölersek 300 olarak buluruz. 4. Aşağıda boş bırakılan yerleri örnekteki gibi tamamlayınız. Evet, A şıkkı 28 çarpı 5. 28'i 10 ile çarpıp 2'ye böldüğümüzde 140 buluruz. B şıkkı 45 çarpı 5. Şimdi 45'i 10 ile çarptığımızda 450 olur. 2'ye böldüğümüzde 225 buluruz. C şıkkı 32 çarpı 5. 32'yi 10 ile çarpıp 2'ye böleceğiz. 10 ile çarptığımızda 320. 2'ye böldüğümüzde 160 olur. Ç şıkkı 44 çarpı 25. Şimdi 44'ü 100 ile çarpıp 4'e böleceğiz. Evet, 4400 olur. 4'e böldüğümüzde de 1100 buluruz. D şıkkı 50 çarpı 28. 28'i 100 ile çarpıp 2'ye böleceğiz. 2800'ü 2'ye bölersek 1400 olur. Evet, E şıkkı 48 çarpı 50. 48'i 100 ile çarpacağız. 4800. 2'ye böldüğümüzde 2400 buluruz. 96. sayfa. Öğrendiklerimizi pekiştirelim. 1. Aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız. A şıkkı 8 çarpı 10 80'e eşittir. B şıkkı 92 çarpı 100 9200'e eşittir. C şıkkı 436 çarpı 100 43.600'e eşittir. Ç şıkkı 481 çarpı 1000 481 bine eşittir. D şıkkı 256 çarpı 100 25.600'e eşittir. E şıkkı 316 çarpı 1000 316.000'e eşittir. 2. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonuçları verilmiştir. Doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 93 çarpı 100 9300. Bu doğrudur. 93 çarpı 100 930. Bu yanlıştır. 100 çarpı 42 420 yanlıştır. 548 çarpı 100 5480 yanlıştır. 246 çarpı 10 2460 doğru. 76 çarpı 1000 76.000 doğru. 1000 çarpı 14 1400 yanlış. 49 çarpı 1000 4900 yanlış. 842 çarpı 1000 84.200 yanlış. 128 çarpı 100 12.800 doğru.